Güvenlik penselerimizin kullanılması ile ilgili, uygulanması ile ilgili çalışma yapıyoruz. Şimdi arkadaşımız size güvenlik pensesini uygulayacak. Bu güvenlik penselerinin şu ara açıklığını, önce ara açıklığını bir gösterebilir miyiz lütfen? Önce ara açıklığını gösterelim. Bakınız şu ara açıklığı şu anda 15-20 santim en alttaki kısım. Bu 60 santime kadar açılabiliyor. Şu kısım 60 santime kadar açılabiliyor. Çünkü bizim inşaatlarımızda kullanacağımız çok çeşitli durumlar var. Şu anda biz kalıp aşamasında uygulamayı gösteriyoruz. Ama biliyorsunuz ki 60 santime kadar, 50 santime kadar döşemeler var. Ve bu güvenlik pensesini biz sadece kalıplarda değil, tüm inşaatın her safhasında kullanıyoruz. Asansör boşluklarında kullanıyoruz. Efendim şaftlarda kullanıyoruz. Merdiven sahanlıklarında kullanıyoruz. O nedenle 60 santime kadar açılabiliyor. Ama biz burada kalıp aşamasında kullandığımız için 20 santimlik, 15 santimlik bir açıklık yetiyor. Ve sistemin kullanılmasındaki rahatlığı görüyorsunuz. Yukarıdaki efendim elle çevrilebilen bir vidalama sistemiyle, mengene sistemiyle rahatlıkla bu işlemi yapabiliyorsunuz. Ve penseleri, güvenlik penselerini kalıba uygun şekilde yerleştiriyorsunuz. Kalıba uygun şekilde yerleştirdikten sonra daha önceden hazırladığınız efendim ahşaplarla siz 15 santim yüksekliğinde bir eteklik ondan en alta koyuyorsunuz. Daha sonra ortaya yine efendim bir ara korkuluk koyuyorsunuz. Bu 48 santim, 15 santimden sonra 47 santim yükseklikte ve en üstte de 1 metre yüksekliğe de neyi koyuyorsunuz? Üçüncü korkuluğumuzu koruyorsunuz. Korkuluk parçasını yerleştiriyorsunuz. Ve bunları yerleştirdikten sonra da birer çekiçle, ki o koyduğumuz yerlerde delikler var. Dikkatle baktığınızda rahatlıkla görebilirsiniz. Birer çekiçle bunu sabitleyebiliyorsunuz. Bunu sabitledikten sonra da sistem itmeye çekmeye, 125 kilogramlık itmeye çekmeye güvenli hale geliyor. Şimdi bunu dikkatinizi çekti. Biz çivileme işlemini, diğer işlemlerini yapmıyoruz. Konuyu çok rahatlıkla algılayabiliyorsunuz. En alttaki ahşabın da 15 santim olması gerekiyor. Biz pratik bir uygulama göstermeye çalışıyoruz. Sistemde özellikle dikkatinizi çekmesini istediğim bir noktada bu sistemde her türlü aparatı, malzemeyi kullanabilirsiniz. Bakınız şimdi bir başka yere geleceğim. Daha önceden yaptığımız bir kısım var. Burada da boruları rahatlıkla uygulayabileceksiniz. Ve görüyorsunuz bir Boruyla daha önceden hazırladığınız başka bir malzemeyi de rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Sağ tarafta istediğiniz gibi bir merdiven çıkma yeri yapabilirsiniz. Penseleri rahatlıkla istediğiniz yöne kaydırabilirsiniz. Mevzuatımıza göre iki pense arasında en fazla 2,60 mesafe olması lazım. Yani her penseyi bir dikme kabul ederseniz 2,60'da bir yenilenmesi lazım. Ama böyle 1,5 metrede falan da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ve sistemin tamamen modüler olduğunu, her türlü yere monte edilebildiğini görüyorsunuz. Özellikle de siz kalıp işini yaptıktan sonra, bununla ilgili tüm çalışmayı bitirdikten sonra bunu söküp yeniden betondan sonra da bu sistemi kullanabilirsiniz. Bizim o konuda özellikle kalıptan başlayan durumlarda 1,5 metrelik boru ve doka sistemimiz var. 10'a 10'luk şu altta gördüğünüz 10'a 20'lik dokalara veya 10'a 10'luk ahşaplara takacağınız bir aparatla onun üzerine 1,5 metrelik borulu sistemimizi uygulayarak rahatlıkla daha başarılı sonuçlar elde edebiliyorsunuz. Ama inşaat şartlarına göre, yapı şartlarına göre her türlü çözümümüz var. Diğer videolarımızda da, diğer broşürlerimizde de bizim diğer çözümlerimizi göreceksiniz. Ve bu çözümlerinin hepsini bilinçli olarak kullandığınızda bir işveren olarak, bir taşeron olarak veya bir İSG uzmanı olarak bilinçli olarak kullandığınızda ya kullandırdığınızda inşaatın her türlü boşluğunda, her türlü düşme ihtimali olan yerde size yarayacak güzel çözümleri bulacaksınız ve başarılı sonuçlar elde edeceksiniz. Amaç verimli, karlı ve güvenli bir iş ortamı sağlamak. Hepinize başarılar diliyorum.